Eşime diyordum ki Ali şu dizlerimi kesip de atayım. YouTube'da onun şeylerini izledim. Sen dedi ne dedi bu dizlerini çekiyorsun dedi. Git dedi Kayhan Bey'e rahatlayacaksın. Sen dedi koşacaksın. Kendi başıma yürüdüm. Ne isterim ki daha? Çok güzel. Herkese de tavsiye ederim. Ben böyle olduğunu bilseydim senelerdir çekmezdim ya. Bundan sonra koşacağım. <laughs> Her tarafı gezeceğim. Gezemediğim yerleri gezeceğim. Canım benim. Ben 65 yaşındayım. Edremit Akçay'da oturuyorum. 38 seneden beri orada oturuyorum. Ama ağrılarımdan hiçbir yere çıkamıyorum. Yürüyüş yapamıyorum. Yani evimin bahçesinden dışarı çıkamıyorum. Komşularım hepsi biliyor. Onlarda da var diz rahatsızlıkları. Korkumdan olamadım ben. 15 seneden beri çekiyorum. 45 yaşında başladım bu ağrılar bana. Çok tedavi gördüm. Yurt dışında iğne yapıldı. Hani o sıvı dedikleri. Bundan bir ay öncesi tekrar gene devlet hastanesinde, Edremit Devlet Hastanesi'nde sıvı verildi. Dedi ki doktor bey 1-2 sene idare eder dedi. 1-2 sene deyince de eşim dedi ki hadi ol dedi. Yani olsun 1-2 sene idare etsin dedi. En azından bizim niyetimiz Almanya'da olmaktı. Bu Kayhan Bey'i duymadan önce Almanya'da olmaktı. Çoluğum çocuğum da benim orada. Oldum ama 15 gün gitmedi. Vallahi gitmedi. Fizik tedavisi çok oldum Almanya'da. Sıvı verdiler. Ki dizime de 500 euro o zamanın parası bundan 3-4 sene öncesi parayla yaptırdım. Hiçbir şeyin çaresini bulamadım. En sonunda Kayhan Bey'in ismini duydum. Dedim ben bu doktora gideceğim. Neyse dedim ne olacaksa olsun artık. Eşime diyordum ki Ali şu dizlerimi kesip de atayım. Eşim çıkıyor dışarıya yürümek istiyor ama ben yürüyemiyorum. Hep komşularım biliyor mesela. Bir iş yapamıyorum. Ter suyu içinde kalıyorum. En sonunda işte Kayhan Bey'i duydum. Robotik cerrahi dediler. Karşımdaki komşum Asuman Hanım söyledi bana. Dedi ki robotik sen dedi ne dedi bu dizlerini çekiyorsun dedi. Git dedi Kayhan Bey'e, Allah ona da 1000 kere razı olsun ondan da. Git dedi adam yapsın dedi. Kadın hopluyor hopluyor. Onu gördükten sonra zaten YouTube'da onun şeylerini izledim. Karar verdim. Gelirken telefon ettim. Randevu aldım. Ayın 8'inde buraya geldik. Birkaç parça pijama bilmem ne koydum. Dedim ki belki derse doktor bey, hani ben direkt ameliyat içinde gelmedim. Yalan yok. Bir göreyim dedim. Bir iki parça eşyamı valizime koydum. Ondan sonra geldim. Hepsi sıcakkanlı. Hepsi hemşireler, doktor bey. Zaten beni o kadar güzel ikna etti ki. Dedi rahatlayacaksın. Sen dedi koşacaksın. Böyle koşacaksın dedi. Cidden bu acıyı çekeceksen en iyisini yaptır. Çünkü bu bana yapılan protez ömürlük protezmiş. O ikna etti beni Kayhan Bey. Oldum. Olduktan bir gün biraz bir acı çektim.
Yalan yok. Biraz acı çektim o akşamı. Ondan sonra dün, bugün üçüncü günüm, yarın dördüncü günüm. Yani bugün merdiven çıktım. Bugün kendi başıma yürüdüm. Kendi başıma yürüdüm. Ağlayarak yürüdüm. O kadar mutlu oldum ki. Ben niye beklemişim dedim. Keşke beklemeseydim. Senelerdir ben bunu çekiyorum. Mutluluktan ağlıyorum. Allah önce kocama sağlık, sıhhat versin. O dedi ki en iyisini olacaksın. En iyisini yaptıracaksın. Sonra da Kayhan Bey'den Allah bir kere değil bin kere razı olsun hocamdan. Çok mükemmel bir insan. Cidden mükemmel bir insan. Çok sıcakkanlı. Böyle insan içine sokası geliyor ya. O kadar hani benden küçük belli zaten. Ama çok tatlı, çok mükemmel bir insan. Allah onun ömrünü uzatsın. Allah iyilik versin. Hepsine dua ettim. Buradaki hemşirelerin hepsi güzel. Bakım şahane. Çok güzel bakım. Her şeyimiz mis gibi geliyor. Yemeğimiz geliyor. Üç öğün. Amcan yatıyor yanımda. Gayet rahat. 5 yıldızlı otel. Baksana şu güzelliğe. Ne isterim ki daha? Çok güzel, çok güzel. Yani iyi ki buraya gelmişim. Cidden iyi ki buraya gelmişim. İyi ki Kayhan Bey'e gelmişim. Ben çok mutluyum. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Herkese de tavsiye ederim. Cidden tavsiye ederim. Ben çok mutluyum çünkü. Ben senelerdir yürüyemedim. Bütün arkadaşlarım şaşırdılar. Hep telefonda şok oldular. Aa dediler, Sevim abla cidden sen ameliyat mı oldun? Dünden 2-3 günden beri telefonlarım durmuyor. Herkes şaşırdı. Nasıl karar verdin dediler. Ama görünce de dediler ki iyi ki olmuşsun Sevim abla, çok iyi gördüm dediler. Hakikaten çok iyiyim. Cidden çok iyiyim. Ben böyle olduğunu bilseydim senelerdir çekmezdim ya. Hani millet yürüyüşe gidiyordu. Evimizin önünde deniz kenarındayız. İmreniyorum. Yürüyenlere imreniyorum. Hani ben niye böyle yürüyemiyorum diye. İnan ki yürüyenlere imreniyordum. Bundan sonra koşacağım. <laughs> Kayhan Bey dedi ki sen bu aletle dedi koşacaksın dedi. Güveniyorum, ben daha bu üçüncü günü böyleysem inan koşacağım. Güveniyorum ben. Doktorum zaten hepsini gösterdi. Bu dedi sporculara, futbolculara takılan bir alet dedi. Bu dedi vücutunda dedi alerji yapmayan dedi. En iyisini oldum ben. En iyisini oldum. Yani iyi ki de oldum. Sabah yürüyorum, yürürken de ağlıyorum. Yani ben böyle yürüyebilecek miydim diye. Yani ben hiç böyle beklemiyordum. Cidden beklemiyordum. Üçüncü günü böyle yürürsem ben bir ay, 1,5 ay sonra bayağı bir koşuya çıkacağım. <laughs> Ben gibi hastalara tavsiye ederim. Hiç çekmesinler, gelsinler. Ben de çok korktum. 15 sene korktum ya. Gençliğim harap oldu benim. Yürüyemedim. Keşke daha önce olsaydı.
Doktor Bey de Allah razı olsun. Zaten ismini duyduydum. Buraya da geldik. Çok efendi, çok iyi insan.
Evet, bizi çok güzel ikna etti. Almanya'da ben 2 sene öncesi Düsseldorf'ta çok iyi bilinen doktora gittim. Dedi istiyorsan dedi filmimi, MR'ımı çek. Yarın gel kanını falan alalım, hemen gel yat. Ama cesaret edemedim. Çünkü etrafımda o kadar dizinden rahatsız ameliyat olan insanlar vardı ki. Birincisi benim kardeşim oldu. Senelerce dizinde kalçasından rahatsızlık çekti senelerce.
Bir komşumuz var. Dizden ameliyat oldu. 2 hafta hastanede yattı. Ondan sonra 6 haftada kurda yattı. Hala iyi olmadı.
Hala iyi olmadı, hala ağrı kesici içiyor.
Hala ağrı çekiyor.
Kayhan Bey de filmlerde gördü, dizlerim bitmiş dedi. Hatta
Ayhan Bey ne dedi? Ameliyat olduktan sonra tamam koşacak dedi. Söz veriyorum ben dedi.
evet.
O da dediği de çıktı.
Evet, öyle dedi. Bize o güvenceyi verdiği için hiç düşünmedim.
Allah razı olsun.
Anında yattım hastaneye. Tamam dedim. Bana yatağımı hazırlayın dedim. Tamam, ben Edremit'ten geliyorum dedim. Ben daha Edremit'e gitmeden benim bu ameliyatımı yapın. Çok çektim çünkü 15 sene çektim. Her tarafı gezeceğim. Gezemediğim yerleri gezeceğim. Canım benim.
Eyvallah.
Allah Allah bir kere razı olsun bundan.